Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Kiraz Ekici.
Nereden geliyorsunuz?
Sarıyer'den geliyorum.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Şeker hastasıydım.
Ne kadar zamandır?
Üç, e, iki senedir şeker hastasıydım.
Şeker rahatsızlığı nasıl etkiliyor sizi?
Ağzımda kuruma oluyor. Felsiz oluyorum. Yataktan kalkamıyorum.
Şekeriniz kaçlara kadar çıkıyordu?
üç yüz dört yüze çıkıyordu. Ama bunları kullanandan sonra yüz elliye düştü.
Ne kadardır kullanıyorsunuz?
Bir senedir kullanıyorum.
Ne gibi faydalar gördünüz?
Çok faydalar <laughs> gördüm. Çok faydalar gördüm. Çok memnunum. Kullanmaya da devam edeceğim. Başka da faydalar var. Bacaklarım ağrıyordu. Onlar düzeldi. Sırtım ağrıyordu. Ondan sonra iltihap vardı vücudumda. İltihaplar gitti bu ilaçlarda. Şu anda memnunum.
Doktor Ömer Coşkun'a neler söylemek istersiniz?
Ona çok teşekkür ederim bu işleri yaptığı için.